Burası Esenyurt, gelebilir. İçip sızanlar köşededir. Gözlerine bakma, kafanı kırabilir. Bir anda her şeyi sikip atabilir. Yolda giderken düşlerini gör. Tribe girmesen hayatını yaşa. Torbacıların hepsi koydu köşede. Bizim müptezeller hep peşinde. Neyin tribi yaşmıyor kafası. Geçiren kafası. Şekerli kafaların hepsi patladı. Sonrasında yalan oldu kankalayım. Amcalar hep peşimizde. Arkana bakma lan, çekil köşeye. Amcalar hep peşimizde. Arkana bakma lan, çekil köşeye. Yemek var, kaybettik bir uçurumdan esrar. Köprü altında bizim çocuklar yerlerde ot kurar arıyorlar. Farklıyım bugün, bugün de farklı. Suratıma.